Tamer Korkmaz, on Ağustos iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. SAM amcasının robotları bunlar. Türkiye'de Roboski diye bir yer yoktur. Olmamıştır, olmayacaktır. Uludere'de yaşanan müessif hadiseden on bir sene sonra helalleşme maskesi altında bölücü tezlere destek vermek aymazlıktır ve tabansızlıktır. M H P lideri Bahçeli bu tam isabet sözleri C H P'nin başı mister Kemal'e söyledi. SAM amcasının Türkiye'deki siyasal robotu Kılıçdaroğlu, iki bin on birde Uludere'deki bombardımanda hayatını kaybeden otuz dört kişinin ailelerini ziyaret etmişti. Şöyle demişti: Roboskili aileler çok iyi biliyor ki Bay Kemal bu katliamın faillerini ortaya çıkaracak. İşte helalleşme de o zaman olacak. Kemal Bey'de demans başlangıcı vardı. Yaşadığı bu problem biraz daha ilerlemiş gibi. Uludere'deki hadisenin perde arkasından FETÖ mensubu subayların çıktığını unutmuş görünüyor. Paralel failler. F on altı savaş uçaklarıyla P K K'lı oldukları sanılan, varsayılan sivil bir gruba yönelik bombardıman öncesinde sahte istihbarat raporlarının hazırlandığı epeyce sonra gün ışığına çıktı. Bunları hazırlayan subayların FETÖ üyesi oldukları belirlendi. Uludere soruşturmasını takipsizlik kararı verip kapatan Genelkurmay Askeri Savcısı Hakim Yarbay mister Eski'nin on beş Temmuz darbe teşebbüsünün ardından Genelkurmay Adli Müşaviri Paralel Köse'nin ekibinde olduğu ortaya çıktı. Eski'yi MİT tırları soruşturmasından da hatırlıyoruz. on beş Temmuz iki bin on altı sonrasında tutuklanan Kor General mister Köse, Uludere'de tek çarenin bombardıman olduğu hususunda görüş bildirip karar verici makamları ikna eden kişiydi. Dahası var. Uludere soruşturmasının iki numaralı şüphelisi olan K K K'lığı lojistik komutanı Kor General mister Güvenç nerede karşımıza çıkmıştı? El cevap. Paralel Yurtta Sulh Cuntası'nın on beş Temmuz'daki darbe listesinde T R T Genel Müdürü olarak yer alıyordu. Bulmaca. Peki bütün bunlar ortaya çıkarken Kılıçdaroğlu demansına iyi gelsin diye bulmaca çözmekle mi meşguldü? Yoksa hava almak için stratosfere falan mı çıkmıştı? Püf noktası. Şayet C H P iktidara gelirse mister Kemal'in K H K ile ihraç edilen FETÖ'cülere vaadi var. Onları bürokrasinin kadrolarına geri alacak. Helalleşme maskesi altında Uludere'de hayatını kaybedenlerin ailelerine failleri bulma sözü verdi ya. Uludere bombardımanının suçluları olan FETÖ'cü subayları da affederek serbest bırakacağına göre onların yerine uydurma failler bulacak demektir. Kemal Kurtarıcıoğlu. Ez cümle. Bugünlerde Uludere'yi istismar eden Bay Kemal, mevzu bahis ziyareti üzerinden hem FETÖ'ye hem de P K K'ya mesaj yollamış oldu.
iki bin yirmi üç seçimini kazanmayı yüzde yüz garanti görüyor Robotoğlu Kemal. Mutfakta kendi elleriyle hazırladığı siyasi bulmacasının soldan sağa ve yukarıdan aşağı kısmında dokuz harfli aynı sözcük var. Kurtarıcı. H D P K K'nın kardeş partisi C H P'nin başı mister Kılıçdaroğlu, FETÖ'cüleri ve P K K'lıları kurtarmayı hedefliyor. Hatırlatma dozu. yirmi sekiz Aralık iki bin on birdeki Uludere olayının hangi konjonktürde yaşandığını hatırlamak gerekiyor. Evvela Uludere'den aylar öncesine bir bakalım. FETÖ saldırıları Mayıs iki bin on birde M H P'li kimi siyasilere yönelik kaset operasyonuyla başlamıştı. Yani on iki Haziran iki bin on bir seçiminden bir ay kadar öncesinde. Seçimden üç hafta sonrasında üç Temmuz iki bin on birde FETÖ'nün organize ettiği şike kumpası yaşandı. Sonrasında olanlar, şimdi de bir kontra FETÖ operasyonu olan Uludere bombardımanından kısa bir süre sonrasına gidelim. altı Ocak iki bin on iki tarihinde yirmi altıncı Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ, internet andıcı denilen FETÖ kumpasıyla tutuklanmıştı. yedi Şubat iki bin on ikide MİT krizi diye bilinen operasyonda FETÖ üst düzey istihbaratçıları tutuklama girişiminde bulunmuştu. Buna bir de o dönemde başbakan olan Erdoğan'ın hastane hadisesini ekleyelim. Erdoğan'ın ikinci ameliyatı ilki yirmi altı Kasım iki bin on bir MİT krizinin patladığı güne denk gelmişti. O nedenle ameliyat üç gün ertelenmişti. iki bin on birin sonlarından itibaren Erdoğan'ın sağlığına dair kehanetler ayyuka çıkmıştı. Paralel sermayeli tarafın C I A'in gölge kuruluşu Stratfor'a atıfla attığı Erdoğan'ın sadece iki yıllık ömrü kaldı manşetini de hatırlıyoruz. Erdoğan'ı ameliyat esnasında zehirlemeyi planlayan FETÖ'nün hesabıyla tıpkı basımdı bu minvaldeki yayınlar. Hedefledikleri sonucu alsalardı Erdoğan'ın ardından çaresi olmayan bir hastalığa yakalanmıştı denilecekti. Nereden koştu? mister Kemal'in yönetimindeki C H P'nin FETÖ ile stratejik işbirliği kapalı kapıların ardında MİT krizinden birkaç gün sonra başladı. Hangi Kemal bu? iki bin onda FETÖ'nün kaset operasyonuyla C H P'nin başına getirilen mister Kemal. Ya şimdi rüyasında kendisini on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak görüyor.